Merhaba arkadaşlar. Fırsatları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Telegram Airdrop kanalımdan yeni bir paylaşım yaptım. Bu kanalın linkini de ben videonun açıklama kısmında bırakacağım. Buna da katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen uzatmadan kısaca paylaşıma geçelim. Arkadaşlar, saat başı çark çevirip ödül kazanıyoruz. Çok basit. Trust Wallet hesabınızdan giriş yapacaksınız ama ben normal düzenli kullandığınız ya da içinde para olan hesapları önermiyorum. İçinde para olmayan hesap kullanın ya da yeni bir hesap oluşturun arkadaşlar. Çünkü cüzdan bağlayacağız. Hemen şu linki kopyalayayım ben bir. Şu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu YouTube'da videonun açıklama kısmında ben bırakacağım ama oradan kopyalamanız sizin için sorun olabilir. Ben şunu ek olarak şöyle yapayım hemen arkadaşlar. Şuraya da tek olarak atayım da bu arada. Kopyalaması kolay olsun sizler için de. Bunu arkadaşlar buraya attım. Şuradan yapıp mesajı kopyalarsınız. Daha sonra Trust Wallet hesabınıza giriş yaparsınız. Ben hemen giriş yapıyorum. Burada Dapps kısmına basıyoruz arkadaşlar. Web sitesi arayın kısmına şuradan yapıştırıyorum hemen. Enter'ladım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar site açılıyor. Şurada ben bir saniye. Şurada şunu BNB Smart Chain yapacağım hemen arkadaşlar. Evet, şimdi cüzdan bağlıyoruz. Hemen şuraya basayım. Bağlandım arkadaşlar. Burada bir onay istiyor benden. Girişe basıyorum. Onay yaptım. Şifremi girdim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran bu. Şuradan hemen Posida'ya basıyorum. Posida'ya bastıktan sonra arkadaşlar bakın böyle bir ekran geldi karşıma. Bu arada referans linkinizi de isterseniz ben şuradan kopyaladım. Yani doğru mu yanlış mı tam emin değilim, inceleyemedim de. Doğrudur herhalde. Buradan referans linkinizi de kopyalayıp davet edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen tekrar basayım. Buradan çarka geldim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şey sayıyor. Süre sayıyor burada arkadaşlar. Şurada hemen bir spin yapıyorum. Girişe bastım. Tekrardan bir şifreyle doğrulama yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak şansıma. Evet, bir tane bilet çıktı. O zaman tekrar çevirelim. Tekrar bilet çıktı. Tekrar çeviriyorum. Bu benim normal hesabım değil. Ben bir tane denemelik yaptım. Tekrar bilet çıktı. Yine çevireyim, ne yapalım. Ben bir tane denemelik yaptım arkadaşlar. Orada 0.5 posi çıktı bana.
Burada da mesela bir şey çıkmadı. Yani bakın burada 10 dolar var. 1000 posi var. 20 var. 10 var. Yani şansınızı deneyin. Daha yüksek bir şey de çıkabilir arkadaşlar. 100-200 dolarla da ayrılabilirsiniz sistemden. Ya da biriktirip de yapabilirsiniz. Mesela bakın burada bir tanesi 133 dolar. 133 dolar bir tane daha var. Ya arkadaşlar bunu deneyin. Şans işi bunlar sonuçta. Çark çeviriyoruz. Hani saat başı çark çevireceğiz. Bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Güzel. Claim yaptıktan sonra arkadaşlar mevcut yani çekim limitine ulaştığınız zaman burada claim açılır arkadaşlar. Claim yaparsınız. Zaten ondan sonra satarsınız arkadaşlar. İstediğiniz yere çekebilirsiniz. Yani sitede hoşuma gitti. Tasarım falan da güzel. Ödül havuzu bitmeden arkadaşlar bence şansınızı deneyin. Alabildiğiniz kadar ödül alın. Referans toplayabilirsiniz. Referansa toplarsınız.